Tülinin Mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda işkembe yapacağım. Damardan diye aldığım şöyle bir e, sığır işkembe karın. Böyle bir kilo. Bunu tuzlu suda beklettim, yıkadım. Şimdi doğrama aşamasına geçiyorum. Doğradıktan sonra düdüklü suda haşlayıp terbiyesini yapacağım. Şöyle kesiyorum. İnce şeritler halinde makasla da rahat yapılabilir. Böyle bıçakla da yapılabilir. Hangisi rahatınıza gelirse o şekilde doğrayabilirsiniz. Ben şimdi hem makası hem bıçağı göstereceğim. İstediğiniz şekilde doğrayabilmek için. Çünkü kalın olduğundan biraz zor kesilebiliyor. Bu şekilde. Çok büyük yapmıyorum. Şöyle pişince de biraz küçülüyor zaten. Doğrama işlemini devam ediyorum. Makasla da istediğimiz uzunlukta bu şekilde kesebiliyoruz. Ve kestiğimiz parçayı yine şöyle şeritler halinde kesiyoruz. Daha küçük yapılabilir istenirse. Şöyle küçük parçalara bölünebilir. Bıçaktan daha rahat makasla kesmek. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İşkembenin doğranma aşaması tamamlandı. Şimdi kaynar suyu ilave ediyoruz. Üzerine örtecek kadar biraz daha koyalım.
Şöyle tencereye koyduğumuz su bir litre kadar, bir kilo işkembeye bir litre su koyduk. Daha sonra az gelirse üzerine ilave yapılabilir. Yarım saat düdüklü tencerede kaynadıktan sonra yarım saatte pişer. Düdüklümüzün buharı çıkmaya başladı. İçindeki kaynamaya başlamış oldu. Şimdi şöyle düdüğünü kapatıyorum. Ee, ısısını da az bir şey azaltıyorum. Bu şekilde yarım saat bekleyeceğim. Düdüklüde işkembe çorbamız otuz dakika pişti ve dinlendi. Buharını çıkardım. Şimdi kapağını açıyorum. Şöyle bir bakıyoruz. Şöyle pişmişliğine de bakıyorum. Gayet güzel pişmiş. Şimdi bunu diğer tencereye boşaltacağım. Daha rahat terbiye yapabilmek için. Çorbayı diğer tencereye boşalttım. Altını da açtım tekrar. Şimdi terbiyesini hazırlayacağım. Terbiyesi için bir limon suyunu sıkıyorum. Yumurta sarısıyla çırpacağım. Un da koyulabilir ama ben unlu yapmayacağım. Daha önce unla özlendirdiğim işkembe çorbası tariflerim var. Bunu sadece terbiyeli bir şekilde unsuz yapacağım. Şimdi şöyle yumurtayı biraz sarısını çırpıyorum. Ve limonu şöyle yavaş yavaş içerisine ilave ediyorum. Bunu da ılıklaştırarak çorbanın içerisine ilave edeceğim. Şöyle açıyorum. Biraz kendisinden ılıklaştırmak için koyuyorum. Yumurta kesilmesin diye. Ve ilave ediyorum. Yavaş yavaş. Hemen çorbanın rengi değişti.
Şimdi çorbamız terbiye ile beraber kaynamak üzere. Bir defa fokurdadığında ocağı kapatıyorum ve yüzünün yağını hazırlayacağım. Bu şekilde minik minik işkembe parçalarıyla çok güzel bir görünümde. Şimdi üzerine tereyağla da yapılabilir. Ayrıca bir püf noktası, yoğurdun kaymak kısmını aldım. İçerisine bir miktar zeytinyağı ilave ediyorum. Ocağın altını açtım. Şöyle karıştırıyorum. Tabi tereyağla da olabileceği gibi yoğurt kaymağıyla, süt kaymağıyla da bu şekilde bir yağ hazırlanabilir. Lezzet katacak. Ve içerisine e, kırmızı toz biber, acısı da kullanılabilir, tatlısı da, hangisini isterseniz şu şekilde yağla karışık renklendirici toz biberini hazırlıyoruz. Biraz daha ilave edebiliriz. Şöyle bir çay kaşığı kadar toz biber. Yoğurt kaymaklı ve zeytinyağlı toz biberimiz hazır. Ocağı kapatıyorum. Sunum sırasında çorbanın üzerine ilave edilecek. Şimdi çorbanın esas ter, tat verici kısmı. Şöyle yedi sekiz tane sarımsak rendeledim. İçerisine de elma sirkesi kullanıyorum. Siz istediğiniz sirkeyi koyabilirsiniz. Bunu da sunum sırasında herkes istediği gibi koyabilir. Şöyle üç dört yemek kaşığı sirke ilavesiyle sosumuz hazır. Şimdi terbiyesiyle kaynayan çorbamızı alıyoruz. Kasemize ilave ediyoruz. Bu şekilde içerisine bir miktar sarımsaklı sirke gezdiriyoruz. Şöyle bir miktar da yağlı sostan gezdiriyoruz. Şöyle bir sunum. Tadına bakıyoruz. En sevdiğim kısım tadım aşaması.
Hmm, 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 hmm. Yok böyle bir lezzet. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.